Arkadaşlar.
Ya burada kaç tane cami var? Buranın ezanı biter mi kardeş? Bu ne ya? Ora cami, ora cami.
Türkiye adeta bir demokrasi şöleni havasında geçen yerel seçimleri noktaladı. Kazanan isimler mazbatalarını almaya başladı. O isimlerden biri de Ankara'da Mamak Belediyesi'ni kazanan CHP'li Veli Gündüz Şahin oldu. Mazbatasını partililerle almaya beraber giden Şahin'in etrafında yaşanan bir diyalogsa dikkat çekti. Mamak Belediye Başkanı Şahin konuşma yaptığı sırada ezan okundu. O sırada konuşmasını yarıda kesen Veli Gündüz Şahin'in etrafındaki bir şahıs, "Burada kaç tane cami var? Buranın ezanı biter mi? Bu ne ya? Ora cami, ora cami" dedi. O sırada bir başka şahıssa cevap olarak 15 dakika sürer merak etme yanıtını verdi.
Ya burada kaç tane cami var? Buranın ezanı biter mi kardeş? Bu ne ya? Ora cami, ora cami.
Kısa sürede sosyal medyada gündem olan o anlar izleyenlerin tepkisini çekti.